Evet arkadaşlar, bugün yani ben Altar. Arkadaşlar, girişi yapamadığım için üzgünüm. Şu an çok heyecanlı bir yerdeyiz. Arkadaşlar, bugün 10 dakikada Miko'yu kaç rütbe yapabildiğimize bakacağız. Arkadaşlar, Miko bedava geliyor bildiğiniz üzere kutulardan. Şimdi hemen şuraya atladım ben. Arkadaşlar, bunu ya da 15 dakikaya çıkaracağım. 10 dakika az oldu. Gel bakayım. Hop, kaç kaç kaç. Öleceğim. Hayır ya. Arkadaşlar, şu an Miko'yu şu anda Miko'm benim 8 rütbe arkadaşlar. Ben birazcık kasmıştım. Daha 3. günde verdi arkadaşlar. Şu an 8. gündeyiz. 5 günde kastım. Ve arkadaşlar o günlerde bana efsanevi çıktı çok ama videoya alamadım onları. O efsanevilerden bana çok fazla karakter geldi arkadaşlar. O yüzden hepsine kasmaya çalıştım. Hep Miko'ya kasmadım. Şimdi sadece Miko'ya kasıyoruz. Evet, bu turu aldık. Arkadaşlar, eskiden şarkılı star çekiyordum. Şarkılı star. Şarkılı star çekmemi istiyorsanız arkadaşlar videonun altına şarkılı stars yazın yorumlara. Eğer arkadaşlar yazarsanız veya videoya 5 like gelirse şarkılı stars çekeceğim. İlkten eksi yedik ama neyse. Arkadaşlar, 7 tane şarkı ayarladım. O 7 tane şarkıdan çok iyi şarkılar var aralarında. İsimlerini de videonun sonunda göstereceğim şarkılı stars için çekersem. Şimdi arkadaşlar çift hesaplaşma gireceğim. Hem görev yapmış olurum. Miko arkadaşlar oynanması birazcık zor bir karakter. Canı az. Uy, şansa bakın. Neyse. Evet. O da zıplıyor bende. Şimdi şunu alacağız. Evet, sen zıplasana. Neyse dur ben zıplayayım. Kaç kaç kaç, orada ölürsün. Neyse dur şunu alalım. Kaç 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 kaç. Dur şu yükü alayım ben. Yanlışlıkla adam aldım ama neyse. Evet arkadaşlar çok iyiyiz. İlk maçtan çok iyiydik. İlk maç değil, ikinci maç. Ray geldi arkadaşlar ama olsun.
Evet. Şimdi 15 dakika olmasına arkadaşlar şuradan süreye bakıyorum. Koş koş koş. Cordelius geldi. İyi. Nereye gidiyorsun Cordelius? Yük burada. Al sen. Gel. Uy, Gray var. Uy, püskürtüyor Cordelius. Kaç kaç kaç, ölürsün. At sen ultini. Max gel. Allah, kaç. Öldü mü bizim Cordelius? Kaçmış. Help me. Wig. Ah, ölmüş. Kaç kaç kaç. Allah. O yük var. Yük var. Hızlı almam lazım. Kaç. Arkadaşlar şu an çok pis topuk atıyorum. Cordelius ölürse çok kötü olacak. Orada iki yük var. Onları alabilirse iyi olur. Oh, ölme Gray lütfen. Oradaki iki yük kaldı orada ve silindi. Allah, Gray'in üzerine atladım yanlışlıkla. Lan ya benim yerimi nereden biliyor? Aha, öleceğiz. Şimdi buraya artı bir gelse. Neyse arkadaşlar, en azından ikinci olalım. 15 dakikada çok kasılmayacağız. Artı'nın 10 yükü var. Ha, şimdiden yedik, yerimizi biliyor. Arkadaşlar 10 yüklü artıyı bize tek atar. Artı ile kaldık. Allah. Hayır. Cordelius ne yapıyorsun? Ölme Cordelius. Kaç. Cordelius kaç. Keki alamazsın. Kaç. 3 saniye dayanamadı arkadaşlar. Neyse. 2'ye geçiyoruz hemen. Kazanma serisi artı birimizi kazanma serisinden aldık. Arkadaşlar 10 dakikamız kaldı. Şimdi geçemeyebiliriz. Ben şimdiden uyarımızı yapayım. Yani çok fazla rütbe atlayamayız. Herkes de niye almış ya? Herkese gelmiş.
Uy, o bizi alır. Sık sık sık. Aha, canaz. Bak şimdi gelecek, sıkacaksın. Neyse gel şu yükü alalım. Oy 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 kaç. Kaç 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 Herobrine. Hero. Kaç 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 kanka. Kaç kankası. Ay. Canı full düşecek arkadaşlar. Ondan birazcık kötü durumdayız. Canı da fazla, arkadaşı var şu an yanında. Dalamam. Gel Herobrine. Aha. Mr. P var. Şimdi alırız Mr. P de altı yüklü arkadaş olmasaydı iyiydi. Dal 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 dal. Hadi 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 hadi. Hero, Hero. Ah, Hero nane yedik. Arkadaşlar ben kaçıyorum şu an. Çok pis topuktayım. Uy. Şu anda orada kaçıyorlar. Dur ben birazcık daha üste çıkayım. Şuraya girsem hiç iyi olmaz diyecektim ki ölüyordum arkadaşlar. Herobrine kaç. Kazanma seriler gitti arkadaşlar da çok küçük olan da çok kişi kalmış. Neyse tekrar oyna dedik. Adam hızlı gelirse iyi olur. Çünkü yarısı gitti sayılır zamanımızın. Hatta gitmiş. 8 8 16 dakika ediyor arkadaşlar. Yarının biraz fazlası. Uy arkadaşlar. Kesinlikle biz kazandık. Çünkü yanımızda en güçlü karakter olan Charlie var. Gel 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 gel. Şimdi arkadaşlar içeride %100 biri var dedim. Şuna gel. Şuna gel. Ama işte ölme. Ölme lütfen. Allah, ben niye oto atıyorum ya? Ben niye otomatik atıyorum? Charlie kaç. Bak ölürsem biteriz. Dördüncü olursak arkadaşlar eksi veriyor. Kaç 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 Charlie kaç. Oy. Oy. Yükü alamadık, o kötü oldu. Şu anda 3 kopardık arkadaşlar. Yine iyiyiz. Galatasaray ölme. Aha. Ah. Hadi lan. Yes. Şimdi ay, Maisie. İndiğim an sıkacak.
İşler mi bunlar bize? Aldık. Uy, 9 rütbe yaptık arkadaşlar. Kazanma serisi daha olmuyor. Bir maç kazandık. Evet. Arkadaşlar son 6 dakikamız. Bakalım 10 rütbe veya daha üstünü yapabilecek miyiz? Evet, hemen şuraya gidiyorum. Gel. Bir daha sık. Bir daha sık. İki vuruşta alabiliyorum. Evet. Geldim. Kaç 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 kaç. Bakın şimdi arkadaşlar 3'te olsa ben bunu alsam. Kaç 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 topuk. Ben şunu bir ah. O da olurmuş. Kaç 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 alırsın. Ben şunu bir alayım. Charlie orada ama Charlie beni yakından alır arkadaşlar. Uy, orada dalaşıyorlar birbirlerine. Onların canı biraz alsın. Aha gitti. Ondan nasıl hala 5 takım var bilmiyorum. Uy. Uy arkadaşlar Fang orada bir yargıyı dağıttı. Ama buraya Fang gelmezse iyi. Allah biliyor yerimi. Arkadaşlar aslında alırım ama onun takım arkadaşı Fang ve 6 yük var. İkisi gelirse alırlar. Aha. Dalsam mı arkadaşlar Fang'e? Allah. Aha bunu da aldım. Yükleri alayım. 1792 vuruyor. Ama yakından çok hızlı sıkabiliyor arkadaşlar. Aha Fang çalıya girmiş. Naneyi yedik. Charlie kaç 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 kaç. Hayır ya. Üçüncü olduk. Neyse arkadaşlar son 3 dakikamız. Arkadaşlar süre dolduğunda maçın bitince bakacağız ne kadar olduğuna. Tamam, Pearl iyidir. Çok iyi değil ama idare eder. Hemen Pearl yardım edersen hızlıca kırarız. Evet şimdi gidiyoruz.
Ay, Bo var. Allah. Kaç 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 kaç. 5 yükü var arkadaşlar. Biz yük toplayamadık. En köşelerde yük olması lazım. Oralara bakacağım. Yok maalesef. Atlaya atlaya geziniyorum. Allah. Oy kaç. Kaç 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 kaç. Pearl nasıl alacaksın? Aynı takım var. Ultisini açsa alır. Hadi hadi kaç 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 kaç. Ah. Üçüncü olduk. 2 dakika. Arkadaşlar 10 rütbe yapamadık. Nasıl oldu ya bu? Oy tamam. Şimdi birinci oluruz diye düşünüyorum. Koş. Koş oğlum koş. Üstteki yükü alacağız daha. Hayır adam. Ah. İşte Grom olmasın. En gıcık olduğum karakterlerden. Ay. Grom da beni aldı maalesef. Neyse sen kaç. Ölme yeter. Çok iyi bir şekilde pustu oraya. Lan oynamıyor mu? Girdik şimdi arkadaşlar ortaya. Konuşmadan oynuyorum arkadaşlar. Video çektiğimi unutmuşum. Şu an Charlie bizi arıyor. Kanka ölme. Ölme. Arkadaşlar hiç seviye yükseltmemiş. Şu anda ondan fazla hasar vuruyor. Arkadaşlar 9 yükü var. Şu Sukek biraz daha canını azaltsa iyi olurdu. Burada 10 yük mü? Of, nane yedik. Allah. Aha Grom. Gromlar. Kanka baş düşmanlarımız burada. Uyan. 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 Allah. Adamlar 14 yük. Öldük. Arkadaşlar 15 dakikada dolmuş. Çıkıyoruz. Evet, kaçtan 17 kupa kazanmışız arkadaşlar. Çok büyük bir başarı. Arkadaşlar gerçekten çok zor. Yani buradaki ödülleri alıp kapatacağım. Ve arkadaşlar bana yeni gelen savaşlar Pearl, Byron, Hank ve Mandy. Bunları söylemek istedim. Kendinize iyi bakın. Bye.